Her ne kadar klişeleşmiş bile olsa aslında başarının bildiğimiz bir formülü var. Disiplinli olmak, sistematik çalışmak. Sistematik çalışan uzun vadede er ya da geç başarıya ulaşıyor. Mesela ben bunu çevremden de gözlemliyorum. Kendi hayatımda da deneyimlediğim bir şey. Sistematik çalıştığımız zaman elbet başarı bir şekilde bize geliyor. Sistematik çalışmanın ilk aşaması hedef belirlemek. Hedef belirlediğimiz zaman başarıya gerçekten ulaşabiliyoruz. Çünkü hedef belirlemediğimiz zaman, yani net olmadığımız zaman, planımızı doğru düzgün yapmadığımız zaman aslında neye ulaşacağımızı da bilmiyoruz ve davranışlarımız daha kararlı, daha birbirinin ardına sıralanmış düzgün adımlardan ziyade daha ne yaptığını bilmeyen ve aslında neye ulaşacağını bilmediğinden dolayı da ona göre adımlar atmayan şekilde oluyor. Çünkü eğer siz hedef belirlemezseniz nereye gittiğinizi bilmiyor olursunuz. Tabii ki de burada biraz daha net, ölçülebilir, ulaşılabilir, ilgili, zaman sınırlı. Yani smart hedefler belirlemek gerekiyor. Ve tabii ki de smart hedeflerimizi smart bir şekilde takip etmek gerekiyor. Burada da KPI yapacağız. Yani yol boyunca ortaya çıkan sonuçları takip edeceğiz. Ama öncelikle bir smart'a bakalım. Specific yani belirli. Measurable ölçülebilir. Achievable yani ulaşılabilir. Relevant ilgili, time bound zaman sınırlı. Şimdi bu ne demek? Eğer ki biz bir hedef belirlediğimiz zaman bu net sınırlar içerisinde çizilmemişse, belirli değilse, spesifik değilse o zaman biz tam olarak ne yapacağımızı bilemiyoruz. Ölçülebilir değilse o zaman nereye kadar gideceğimizi bilemiyoruz. Ulaşılabilir değilse o zaman bu bizim çabalarımızı boşa çıkaracağından dolayı uzun vadede özgüvenlerimizi yerle bir edecek ve yerle bir olan özgüvenimizden sonra bir sonraki hedef için çabalama isteğimizi ortadan kaldıracak. Yani bizim ulaşılamaz hedeflerimiz aslında bir sonraki sefer bizim hedeflerimizin, hayallerimizin peşinden gitmememizle sonuçlanan şey olacaktır. İlgili yani hedefimiz bizim amacımızla, bizim istediklerimizle, bizim isteklerimizle ilgili şeyler olması lazım. Ve zaman sınırlı. Yani ben bunu ne zaman yapayım, ne kadar sürede yapayım? Yani ejderhanın ölmesi benim hedefim olsun, tamam mı? Ben ejderhanın ölmesini bekleyecek miyim? Yoksa bir an önce ejderhayı öldürecek miyim? Yoksa bir yıl içerisinde güzel bir plan yapacağım. Bunu kademelere böleceğim ve ejderhayı o şekilde mi öldüreceğim? Bunu iyi belirlemek gerekiyor. Yani zaman sınırı aslında bizim ana yapılarımızdan bir tanesini oluşturuyor. Bu çok önemli. Şimdi hedefimizi belirledik. Bunu nasıl yaptık? Smart bir şekilde yaptık. Yani belirli, ölçülebilir, ulaşılabilir, ilgili, zaman sınırlı. Çok güzel. Fakat hedef belirlemek sistematik çalışmanın sadece birinci aşaması, başlangıç aşaması.
Bizim bunu devam ettirebilmemiz gerekiyor. İşte burada da Key Performance Indicator yani KPI yapmamız lazım. Burada da motivasyon kısmına gireceğim. Aslında bizim süreç boyunca motive kalabilmemiz için sonuçları görebilmemiz gerekiyor. Hatta en başından itibaren sonuçları görüyor olmamız gerekiyor. Mesela spor salonu örneğini verelim. Kilo vermek istiyoruz ve 3 ay içerisinde yaklaşık olarak 12-15 kilo arasında bir kilo vermek istiyorum. Hedefim belli mi? Belli. Ulaşılabilir mi? Evet, ulaşılabilir. Ayda işte 15 kilo vereceksem 5 kilo 3 ayda. O halde benim motivasyonum yol boyunca elde ettiğim kazanımlarla devam edecek. Bunu da Key Performance Indicator yapmamız gerekiyor. Yani smart bir hedef belirledik. Arkasından yaptığımız şeyleri işte hani ölçülebilir hedef belirlemiştik ya, ne üzerinden ölçüyorsak, ne üzerinden bu işi değerlendiriyorsak o şekilde değerlendirmeli ve ulaşılabilir ve ölçülebilir hedefimize doğru ulaşabilmek için gerekli durakları belirlemeli ve bu duraklara ulaşabildiğimizi, ulaşıp ulaşamadığımızı ölçmeliyiz ve zaman sınırımıza da uygun olup olmadığını kontrol etmeliyiz. Mesela ben eğer 3 ay içerisinde 12 kilo ya da 15 kilo vereceksem, örneği dağıtmamak açısından şu andan itibaren 12 kilo diyeceğim. Hem biraz daha kolay olsun, yani ulaşılabilir, hem de ölçmesi kolay olsun. Yani aylık 4 kilo vereceğimi varsayalım. O halde mesela benim aylık 4 kilo vereceksem haftada en az 1 kilo veriyor olmam gerekiyor. Haftada en az 1 kilo veriyor olmak o ilk ayda, yani ilk haftada 4 kilo, yani ilk ayda 4 kilo vereceksem ilk haftada 1 kilo veriyor olmak benim motivasyonumu sağlayacak. Ondan sonra bir hafta daha geçecek. Ben 1 kilo daha vermişim. Toplamda ne etti? 2 kilo. Ondan sonra bir hafta daha geçecek. 3, 4, 5. Bir bakmışım hedefimi aslında yarılamışım. Yani sürecin yarısına geldiğim zaman ben de hedefimi yarılamışım. İşte bu bana motivasyon sağlayacak. Yani motivasyon aslında özellikle en başta yaptığımız işlerden sonuç görebilmemizdir. Yani bizim bir şeylere motive olabilmemiz için sonuçları takip etmemiz, sonuçlara odaklanmamız ve o sonuçları görebilmemiz gerekiyor. Ve bir diğer başlığımıza gelecek olursak, düzenli olarak belli bir sisteme uyarak hareket etmek. Ve bu da bize bir şeyi gerekli kılıyor. Düzenli olarak belirli bir sisteme uyarak hareket etmemiz gerekiyor. İşin artık bizim için otomatikleşmesi gerekiyor. Yani mesela yataktan kalktınız, artık düşünmeyeceksiniz. Sizin artık haftalık 1 kilo artık neyse hedefiniz, ona ulaşabilmek için yapmanız gereken şey belli. Mesela günde 30 dakika yürüyüş mü yapmak istiyorsunuz? Bunu diyet yaparak mı yapmak istiyorsunuz? Tabii ki de bir sürü seçeneğiniz olabilir. Ama sizin yapacağınız şeyin belli olması lazım. Sistematik olması lazım. İşte zaten biz burada başarının anahtarı olarak disiplinli, yani sistematik şekilde çalışmayı anlatıyoruz. İşte burada da en önemli şey O rutini belirlemek, o sistematiği geliştirmek, o alışkanlığı edinmek, o sonuçları edineceğimiz ana davranışı yapıyor olmak, burada düzenli olarak belirli bir sisteme uyarak bizim hareket etmemiz gerekliliğini zorunlu kılıyor bize. Ve bizim aslında bir şeye daha ihtiyacımız var. Burada ihtiyaç kavramının altını çizmemiz gerekiyor. Çünkü bizim aslında ilerleyebilmek için ihtiyaç oluşturmamız lazım. Yani mesela bizim buradaki örneğimizde kilo vermekten bahsediyoruz, öyle değil mi? Ama genellikle şunu fark edeceksiniz. İnsanlar yıl başlarında kilo vermeye hedef koyarlar. Derler ki ben kilolarımdan memnun değilim. Bu yıl kaç kilo olsun? İşte bu her ay şu kadar kilo vererek ben bu yılın sonunda işte şu kadar kas kazanacağım, şu kadar kilo vereceğim, şu kadar işte sağlıklı yaşayacağım, hareket edeceğim, şu kadar spora gideceğim şeklinde kararlar alırlar. Genellikle yılın ilk başlarında spor salonları ağızlarına kadar doludur. Ondan sonra yılın daha ilk ayı bitmeden spor salonunda o tıklım tıklım doluluktan neredeyse eser kalmaz. Gene sürekli düzenli olarak gelmeye alışkın insanları görürüz. Yani aslında yıl başları evet belli bir şeyleri takip edebilmek için güzel zamanlardır. Fakat hedef belirleyip takip edeni ben çok nadir gördüm. Ki yıl başlarında aslında ben de hedef belirleyenlerden bir tanesiyim. Fakat ben bunu daha fazla alışkanlık kazanma olarak gördüğüm için nispeten bu konuda daha fazla başarılı olduğumu düşünüyorum. İlerleyebilmek için ihtiyaç oluşturmamız gerekiyor demiştim. Bizim aslında bunu bir tür bir hedefimizin ana amacı, yani mesela bizim o hedefe ulaşabilmek için onunla ilişkilendirmemiz gereken farklı böyle bir düşünceye ulaştırmamız gerekiyor. Yani mesela eski Türklerde bunun adı Kızıl Elma'ydı. Kızıl elma padişahın zihninde olan bir yer. Kimse neresi olduğunu bilmiyor. Kızıl elma padişah nerede gaza etmeyi uygun görürse, hedefi nereyi gösterirse kızıl elma orasıydı. Hedef orasıydı. Herkesin kafası sağlam. Gazaya gidiyoruz. Gaza nere? Kızıl elma. İşte bu şekilde hareket ettiğinden dolayı kişinin kafası net oluyor. Ve bizim de aslında kızıl elmalara ihtiyacımız var. Mesela bu Cumhuriyet'in ilk yıllarında bu kızıl elmanın ismi batılılaşmaydı. Mesela daha maneviyatı güçlü olan insanlar için, daha dini bütün insanlar için mesela şöyle bir kızıl elma olabilir. Daha çok zekat vermek. Daha çok zekat vermek için çalışmak. Böyle bir kızıl elma olabilir. Yani ana amaç paradan ayrıldığı zaman çok daha büyük bir anlam ve değer ortaya çıkmış oluyor. Mesela bunu Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisinde de görebiliyoruz. Yani eğer siz belli bir güvenlik, barınma, fizyolojik ihtiyaçları karşılayabiliyorsanız artık şunu fark etmeye başlayacaksınız. Paranın sizi tam olarak güdülemediğini ve tatmin etmediğini fark edeceksiniz. Evet, para hala istediğiniz ve sahip olmak istediğiniz ve kaybetmek istemediğiniz bir şey olacak. Ama hadi biraz daha hareket et, hadi o içindeki ateşi yak, para için yap bunu. Yani bu döngünün, bu mentalitenin sizi bir yerlere götürmediğini fark etmeniz çok uzun sürmeyecek. Sizin gözlerinizi kapattığınızda net bir imge karşınıza çıkması gerekiyor. İşte buna da ilerleyebilmek için ihtiyaç oluşturmak diyoruz. İhtiyaçlar hiyerarşisinde aslında şunu görüyoruz. Maddi şeylerden daha çok bizim ilerlememizi sağlayan şeyler aslında manevi şeyler. Yani maneviyat burada mesela bir kendini gerçekleştirme arzusu da olabilir. Kişinin inancı da olabilir. Mesela cennete gitme arzusu da manevi bir şeydir ve bunun için çalışmak da mümkündür. Ve aslında maneviyat işe bereket getirir. Yani mesela sizin eğer iş ahlakınız varsa sinerji ortaya çıkar. Sinerji oluşur. Yani sinerji nedir? 1 artı 1 2'den büyüktür. O zaman ne oldu? Bir sistemde bütün elemanları daha birbiriyle uyum içerisinde çalıştırabilmeniz sistemde çok daha büyük bir değer oluşturacaktır. İşte bu 1 artı 1 2'den büyüktür demek. Yani bu da iş ahlakıyla gerçekleşen ve o şekilde mümkün olan bir şey olarak tanımlayabiliriz. Ve bu da bizim standardımızın olmasını, yani sistematik çalışıyorduk ya, standardımızın olmasını zorunlu kılıyor. Eğer bir kalite standardınız yoksa sistematik çalışamazsınız. Yani yaptığınız iş sistematik olmaz. Hani belirlemiştik ya smart bir hedef. İşte smart hedefimizin sistematik, standartize çıktılarının olması ve sürekli alacağımız hedefin çıktının belirli olması gerekiyor. İşte bu da kalite standardımızı oluşturuyor ve bunu ya yükseltme ya da sürekli korumaya çalışmanız gerekiyor. Süreç boyunca karşınıza bir sürü çeldirici şeyler çıkacak. Ve bunlara karşı çerçeveyi koruyabilmek için, yaptığınız işten kopmamak, ayrılmamak için sürekli olarak kararlılığınızı korumanız gerekir. Fakat kararlılık antrenmanlı olmanızı ister. Kararlılık için antrenmanlı olmanız lazım. Sizin hazırlıklı olmanız gerekir. Kalıcı başarı için kısa bir yolun olmadığını, sürecin, bu uzun maratonun, sizin uzun maratonunuzun aslında gerçek bir başarı için gerekli olduğunu ve gerçek yolunda sistem kazanmaktan geçtiğini ve bunun için de kararlılık idmanı yapmanızın şart olduğunu kabul etmeniz gerekir. İşte bu şekilde Eğer bu video boyunca bahsettiğim başlıkları eğer doğru bir şekilde anlayabildiyseniz o zaman sistematik çalışmayı nasıl inşa edeceğinizi öğrenmişsinizdir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.